İyi günler sayın seyirciler. yirmi iki Ocak iki bin yirmi üç Pazar, on üç. Güncel haberlere baktığımızda, on yedi yaşındaki genci hayattan kopardı. O anlar kamerada. Sakarya'da on yedi yaşındaki Eyüp Uzunoğlu, kullandığı motosiklet ile bir servis otobüsünün çarpışması neticesinde meydana gelen kaza sonucu hayatını kaybetti. on yedi yaşındaki genci hayattan koparan feci kazanın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde, motosikletli Eyüp Uzunoğlu'nun karşı yöne geçmeye çalıştığı esnada servis otobüsü ile çarpışması, metrelerce sürüklenmesi ve kazayı görenlerin koşuşturması yer alıyor. Geçen hafta harekete geçildi. Sevinçte uyuyamamışlar. Buranın altında hazine yatıyor. Bundan otuz yıl önce sondaj yapıldı. İddiaya göre petrol çıkınca mühendisler sevinçten hayvan kesti. Yöre halkı sabahlara kadar uyuyamadı. Ancak iki gün sonra yurt dışından gelen mühendisler yetersiz bulup kuyuyu kapattırdı. iki bin yirmi üçten sonra yapılacak diye söylendiydi otuz yıl önce, diyen Bartın'ın Ulus ilçesine bağlı Çerde köyü sakini Mehmet Ali Gegın, buradan petrol çıkması için M T A bize yardımcı olsun, çağrısında bulundu. Muhtar Kaya ise, bir hafta önce Türkiye Petrolleri gelmişler bakmışlar, dedi. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Kamer Genç mesajı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, iki bin on altıda vefat eden Tunceli Milletvekili Kamer Genç'i sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla andı. yetmiş altı yaşındaki cinayet sanığı kadından, ben yapmadım, savunması. Kahramanmaraş'ta üçer yıl arayla öldürülen ve cesetleri arkeologlar tarafından bulunan Arap Tanıdır ve kızı Zeynep Tanıdır cinayetlerinde yeni bir gelişme yaşandı. yirmi altı ve yirmi üç yıl önce gerçekleşen korkunç vahşette katil zanlısı olarak yargılanan yetmiş altı yaşındaki H F her iki cinayetle ilgili suçlamaları reddetti. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen H F mahkemedeki ilk ifadesinde, ben yapmadım, dedi. Suriye'nin kuzeyinde altı terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı M S B, Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerine taciz ateşi açan altı P K K, Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. İ E T T otobüsünde cinsel ilişki. Kendini bakın nasıl savundu. Şişli'de sokak ortasında bekletilen İ E T T otobüsünde Otobüs şoförü A Ş elli ile N G elli sekiz isimli kadın cinsel ilişkiye girdi. Caddede yürürken olayı gören E A isimli kişi, çifti kameraya alarak polise ihbar etti. A Ş ifadesinde, mesai saati dışında eski sevgilisi N G'nin yanına geldiğini ve cinsel ilişkiye girdiklerini belirterek pişman olduğunu söyledi. N G'nin ise şoförü tanımadığını, Çanakkale'de yaşadığını ancak olay günü İstanbul'da olup olmadığını hatırlamadığını söylediği belirtildi. İçişleri Bakanlığı duyurdu. Diyarbakır'da yeni terör operasyonu dakika haberi. İçişleri Bakanlığı, Diyarbakır'da altı yüz kırk beş personelin katılımıyla Eren Abluka Sonbahar Kış eksi yirmi dört Şehit Jandarma Uzman Çavuş Ramazan Bahşiş operasyonu başlatıldığını duyurdu. Operasyonun ilk gününde bir havan mühimmatı ile yüz kırk dört kilogram toz esrar ele geçirildiği belirtildi. Yargıtay'dan çalışmayan kocaya kötü haber. Yargıtay'dan çalışmayan kocaya kötü haber geldi. Bir boşanma davasının temyiz müracaatını değerlendiren Yargıtay iki Hukuk Dairesi, kocanın tembellik yapıp çalışmamasını boşanma sebebi saydı. Yüksek Mahkeme, kadının kocası çalışmadığı için kendi ailesine sığınmasının evlilik birlikteliğini derinden sarsığına dikkat çekti. Oy birliği ile alınan kararda, kocanın çalışmayarak ağır kusurlu olduğu hatırlatıldı, ifadeler ortaya çıktı. Uçak patlayacak. Atın aşağıya kendinizi. Trabzon Havalimanı'nda beş yıl önce yolcu uçağının iniş sırasında kontrolden çıkıp denize yirmi beş metre kala yamaca saplandığı kazaya ilişkin soruşturmada yolcuların ifadeleri ortaya çıktı. Yolculardan F, beş yüzüncü camdan dışarı bakıyordum. Uçak aniden denize doğru manevra yaptı. O esnada uçağın altından çıkan kıvılcımları gördüm. Korku ile, uçak patlayacak. Eyvah nereye gidiyoruz, diyerek bağırmaya başladım. Kabin görevlilerinin, uçak patlayacak. Atın aşağıya kendinizi, şeklinde bağırışmalarını duydum, dedi. İçişleri Bakanlığı duyurdu. Diyarbakır'da yeni terör operasyonu dakika haberi. İçişleri Bakanlığı, Diyarbakır'da altı yüz kırk beş personelin katılımıyla Eren Abluka Sonbahar Kış eksi yirmi dört Şehit Jandarma Uzman Çavuş Ramazan Bahşiş operasyonu başlatıldığını duyurdu, o tarihi işaret etti. Türkiye'ye Cumhurbaşkanı olarak döneceğim, siyasiler on dört Mayıs'ta gerçekleşeceği ifade edilen seçimler için Cumhurbaşkanlığı adaylıklarını birer birer ortaya koymaya başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a rakip olması beklenen isimlerin kimler olacağı merak edilirken siyasi liderlerden birinden iddialı bir çıkış geldi. Daha önce seçimlerde mutlaka bir ittifak içinde yer alacaklarını vurgulayan Genç Parti kurucusu Cem Uzan, Türkiye'ye Cumhurbaşkanı olarak döneceğim, dedi. Türkiye'de kış ortasında bahar havaları artacak. Ocak ayı biterken, havaların giderek ısınması endişe yaratmaya devam ediyor. Kar yağışı beklerken, güneşli havaların artmasıyla iklim değişikliğine yapılan vurgular daha da arttı. Soğuk ve yağışlı havaya hasret kalınan bir kış geçirilirken, uzmanlar, Türkiye'de küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliği nedeniyle gelecek kış aylarında bahar havasının daha çok görüleceği tahmininde bulunuyor. Feryadı yürek dağladı. Kaldırın yerden babamı. Kayseri'de acı bir olay yaşandı. Melikgazi ilçesinde bir bankın yanında H I Ö isimli bir kişinin cesedi bulundu. Acı haberi alır almaz olay yerine H I Ö'nün oğlu geldi. Talihsiz adamın oğlunun feryadı yürekleri dağladı. H I Ö'nün oğlu, babasının cansız bedenine sarılarak, kaldırın yerden babamı, diye feryat etti. Antrenman sözleri ortalığı karıştırmıştı. Gerçek ortaya çıktı. Antrenman sözleri ortalığı karıştırmıştı. Gerçek ortaya çıktı. Haberi için lütfen tıklayın. Galatasaray transfer haberleri. Cimbom'da stoper harekatı başladı. Listede üç isim var. Süper Lig'de şampiyonluk yarışını lider götüren Galatasaray'da transfer hareketliliği de bir yandan devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekip, stoper rotasyonunu arttırmanın peşinde. Yönetim devre arasında bu, Avustralya açıkta Pegula ve Lehecka çeyrek finalde sezonun ilk Grand Slam tenis turnuvası Avustralya açıkta A B D'li Jessica Pegula ve Çek Jiri Lehecka çeyrek finale yükseldi. Pınar Karşıyaka'da deplasman kabusu sürüyor. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde Pınar Karşıyaka, Manisa Büyükşehir Belediyespor ile karşı karşıya geldi ve mücadeleden mağlubiyetle ayrıldı. Pınar Karşıyaka bu mağlubiyetle beraber deplasman, Jorge Jesus'tan Ümraniyespor Fenerbahçe maçı Öncesi ikaz. Fenerbahçe'de son dakika haberi. Sarı lacivertliler, Süper Lig'in yirmi haftasında, deplasmanda Ümraniyespor ile karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe'nin zirve yarışında puan kaybı yaşamadan geçmek zorunda. Trabzonspor İstanbulspor maçının V A R'ı belli oldu. Son dakika Trabzonspor haberleri. Süper Lig'in yirmi haftasında oynanacak Trabzonspor İstanbulspor maçının V A R hakemi Özgür Yankaya oldu. T S Spor haberleri. Kayserispor Beşiktaş maçının V A R'ı açıklandı. Son dakika Beşiktaş haberleri. Süper Lig'in yirmi haftasında oynanacak Kayserispor Beşiktaş maçının V A R hakemi Alper Ulusoy oldu. B J K Spor haberleri. Trabzonspor İstanbulspor canlı televizyon, T S İstanbulspor maçı canlı hangi kanalda ve saat kaçta? Spor Toto Süper Lig'de heyecan devam ediyor. yirmi hafta maçında Trabzonspor ile İstanbulspor kozlarını paylaşacak. Akyazı Şenol Güneş Spor Kompleksinde oynanacak maçta Arda kardeşler düdük çalacak. Trabzonspor'da, Göztepe yeni hedef belirledi. T F F bir Lig ekiplerinden Göztepe, son olarak B B Erzurumspor ile deplasmanda karşı karşıya geldi ve mücadeleden galibiyetle ayrıldı. Maç sonrası Göztepe'de hedef yeniden belirlendi. Galatasaray haberleri. Mauro Icardi'nin performansı Avrupa basınında. Son dakika Galatasaray haberleri. Süper Lig'in yirmi haftasında Galatasaray sahasında ağırladığı Antalyaspor'u iki bir yendi. Karşılaşmada Sarı Kırmızılıların ilk golünü kaydeden Mauro Icardi. Avrupa basınında, Trabzonspor İstanbulspor maçı canlı izle televizyon, Trabzonspor İstanbulspor maçı canlı hangi kanalda ve saat kaçta? Spor Toto Süper Lig'de heyecan Trabzonspor İstanbulspor maçıyla sürüyor. yirmi hafta müsabakası Şenol Güneş Spor Kompleksinde oynanacak. Arda kardeşler, kritik müsabakada orta hakem olarak görev yapacak. Fenerbahçe transferi bitiriyor. Yerli statüsünde oynayacak Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus'un sol bek takviyesi istemesi üzerine bir süredir arayışlarda bulunan yönetim, transferi bitirmeye çok yaklaştı. Sarı lacivertliler bu ismi yerli statüsünde de, N B A'de günün sonuçları.
yirmi iki Ocak iki bin yirmi üç. Alperen Şengün'ün double double'ı yetmedi. Son dakika spor haberleri. N B A'de Houston Rockets, Minnesota Timberwolves'a yüz on üç yüz dört yenildi. Milli basketbolcu Alperen Şengün, on dokuz sayı ve on altı reboundla double-double yaptı. Avustralya açıkta büyük sürpriz. Iga Swiatek dört turda elendi. Son dakika spor haberleri. Teniste sezonun ilk Grand Slam turnuvası olan Avustralya açıkta sürpriz bir sonuç çıktı. Dünya bir numarası Iga Swiatek dört turda elendi. Trabzonspor İstanbulspor maçı canlı izle televizyon. Trabzonspor İstanbulspor maçı canlı. Hangi kanalda ve saat kaçta? Spor Toto Süper Lig'de heyecan Trabzonspor İstanbulspor maçıyla sürüyor. yirmi hafta müsabakası Şenol Güneş Spor Kompleksinde oynanacak. Arda kardeşler, kritik müsabakada orta hakem olarak görev yapacak. Galatasaray'da ilginç istatistik. Ligde tarihinin en başarılı dönemlerinden birini yaşayan lider Galatasaray, ilginç bir istatistiğe imza attı. Ön alanda yaptığı presle rakiplerini hataya zorlayan Sarı Kırmızılılar. Bu sezon rakipleri, Kayserispor Beşiktaş canlı izle. Kayserispor Beşiktaş maçı ne zaman? Saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Spor Toto Süper Lig. Spor Toto Süper Lig'in yirmi haftasında heyecan devam ediyor. Kayserispor ile Beşiktaş karşı karşıya gelecek. Maçın yayın saati, kanalı ve muhtemel on birleri futbol severler tarafından merak ediliyor ve arama, Kayserispor Beşiktaş maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Spor Toto Süper Lig. Spor Toto Süper Lig'in yirmi haftasında heyecan devam ediyor. Kayserispor ile Beşiktaş karşı karşıya gelecek. Maçın yayın saati, kanalı ve muhtemel on birleri futbol severler tarafından merak ediliyor ve arama, T F F'den İlhan Kavcav için anma mesajı. Türkiye Futbol Federasyonu T F F, Türk futbolunun unutulmaz isimlerinden İlhan Kavcav için anma mesajı yayımladı. Fenerbahçe'de Ümraniyespor maçı öncesi büyük tehlike.
altı futbolcu, son dakika Fenerbahçe haberleri. Spor Toto Süper Lig'in yirmi haftasında Fenerbahçe, Ümraniyespor'a konuk olacak. Zirve takibini sürdüren Sarı Lacivertliler. Galatasaray'ın kazandığı haftada hata yapmak, transfer haberleri Konyaspor Beşiktaş'tan. Hadziahmetovic'e karşılık onu istedi. Son dakika Beşiktaş transfer haberleri. Süper Lig'de zirve yarışını sürdüren Beşiktaş, Weghorst'un yerine Vincent Aboubakar'ı kadrosuna dahil etti. Siyah beyazlılarda transfer çalışmaları devam ediyor. Fenerbahçe'de kimin parası kimlere gitti? İşte şok gerçek. Geçtiğimiz sezon gösterdiği performansla Avrupa devlerini peşine takan Kim Min-jae, on sekiz milyon euroluk serbest kalma maddesi ile Napoli'nin yolunu tutmuştu. Sarı lacivertlilerde Bruma'ya verilen dört nokta iki milyon, Beşiktaş Fenerbahçe'den transfer yapmaya hazırlanıyor. Miha Zajc için görüşme, Beşiktaş'ta son dakika transfer haberi. Orta sahaya çift yönlü bir oyuncu arayan Beşiktaş, ta gündem bir süre Ozan Tufan üzerinde olmuştu. Ancak Hull City ile anlaşma sağlanamadı. Beşiktaş bunun üzerine, Necati Ateş Galatasaray Antalyaspor maçını değerlendirdi. Son dakika. Galatasaray haberleri. Spor Toto Süper Lig'in yirmi haftasında Galatasaray sahasında Antalyaspor'u konuk etti. Sarı Kırmızılılar, rakibini iki bir yenerek liderliğini sürdürdü. Bir dönem Galatasaray'da, Kayserispor'un Beşiktaş maçı kadrosu belli oldu. Son dakika spor haberleri. Süper Lig'in yirmi haftasında Beşiktaş'ı ağırlayacak olan Kayserispor'un kamp kadrosu açıklandı. Teknik direktör Çağdaş Atan, sakatlıkları süren Mame Baba Thiam, Mario Gavranovic, Galatasaray Antalyaspor maçı sonrası Nihat Kahveci'den Mauro Icardi yorumu. doksandan aşağı bir gol at Galatasaray. Süper Lig'de evinde Antalyaspor ile karşı karşıya gelirken, mücadeleden iki ila birlik galibiyetle ayrıldı. Maç sonrası T R T Spor yorumcusu Nihat Kahveci, Sarı Kırmızılıların performansını değerlendirdi. Usta yazardan Kerem Aktürkoğlu'na sert sözler. Süper Lig'in yirmi haftasında Galatasaray sahasında Antalyaspor'u iki ila bir ile geçti. Sabah gazetesi yazarı Ömer Üründül, karşılaşmayı köşesinde değerlendirirken Kerem Aktürkoğlu ile ilgili dikkat çeken sözler, Galatasaray transfer haberleri Yusuf Demir'den o takıma ret.
Son dakika Galatasaray haberleri. Süper Lig'in yirmi haftasında Antalyaspor'u yenerek liderliğini sürdüren Galatasaray'da hareketli saatler yaşanıyor. Adı transferle gündeme gelen genç futbolcu Yusuf Demir'in, Hasan Ali Kaldırım transferinde sarı lacivert sürpriz. Beşiktaş derken, son dakika transfer haberi. Süper Lig ekiplerinden Başakşehir'den ayrılmasının ardından yeni takım aramayan başlayan Hasan Ali Kaldırım'a dair önemli bir gelişme yaşandı. Beşiktaş ve Galatasaray'ın ilgisinin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.